Hepinize merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi bölümü açmama bile müsaade etmiyor ya. Ee, en son uçağa doğru gidiyorduk. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir saniye. Videoyu açabildim mi diye bakacağım da. Heh, tamam. Tamamdır. Oyuna dönebiliriz. Boşa mermi atıyorum ya. Onu garantiye almak lazım. Buradan geçemiyoruz mu şimdi? Oo, inanılmaz. Bir dakika. Abi geçmem lazım oradan ya. Al işte. Şöyle dolanacak mıyım? Hala geliyor musun? Rahatsız herif ya. Dolanacağız gibi duruyor. Oh, bir de fırtına çıktı. Fırtınaya doğru yürü şimdi. Bir iki çay içebilir miyim bir tane? Orada bir sığınak var. Bir saniye arkadaşlar. Şunu yapmam lazım yoksa çok sinir olacağım. <clears throat> Maşallah.
Bir nebze olsun düzelmez mi hava ya? Ne var burada? Aa, kar maskesi buldum. Güneş batmak üzere. Şunu bir giy. Bunu atalım artık. Şimdi tam Mackenzie'ye benzedin kanka. Şimdi şurada bir sığınak varmış. Orayı bir bulalım. Aa, şurada. <clears throat> Affedersiniz. O ne? Kapıyı niye açamıyorum ben? Ha, peki. Soba var. Sığınağa girelim. Bakalım neler var. Tabanca temizlik kiti olsa iyi olur aslında. Deprem oluyor. Sığınağa girince mi deprem oluyor? Üstü mü kapandı? Ha, yok.
Well, this stuff will come in handy.
Bunları bırak. Sonunda kilitli değil mi? <laughs> Nasıl bildim ama? Ha, bunlar da çıkmaz ya. Maşallah spor ayakkabısı. Evet. Bu kışta buraya spor ayakkabısı getirmek pek. Bunu giyelim. Bir onaralım. Mayalım. Elimizde fener var şu an. Bunu attım. Araştıralım ilk başta. Kalsın.
Hope nobody needs this anymore.
Aldım tabii ki. Yıpranmış şimdilere. Bakalım o bizimkine. At bunu. Oo, bayağı bir fener yakıtı buldum.
I wonder if I can drop any of this gear.
Sığınakları seviyorum ya. Şuraya baksana. Bayağı bir şey bulduk yalnız. Bayağı. Hop, yanlışlıkla aldım onu. Tabanca mı çıktı yine ya?
This'll come in handy.
Ee, nasıl yapalım?
I can barely walk with this much gear.
Silah gel. Dur halledeceğiz şimdi. Bunu koyduk. Seni koyduk. Şöyle gidelim. Hepsini ver. Ay yanlış. İki tane kalabilir. Bir tane olsun. Şu yirmi ikiyi ver. Bunun bir tanesi kalsın. Sen gidebilirsin. Şuna bak, bu eldiveni takmamışız. Sen de gidebilirsin. Daha iyi değildir diye tahmin ediyorum ama bakacağım. Tabii ki. Ee, ver bunu. doksan beş litre. Burada bir litre var. elli elli bir kilo. Seni verdim. Tabancayı bir tamir edelim aslında. Ha, tabancayla bunu da temizleyebiliyorum. Güzel. Son kez temizleyelim. Sonra bunu da bir temizleyelim.
Bu bölümü bir tık kısa tutacağım bu arada arkadaşlar. Tamam. Son kez onardık. Şimdi atıyorum seni. Seni de attım. Şuradan bir kibrit yaksana. Bayağıdır kibrit yakmıyoruz bu arada. Seni alıyorum. Başka? Şunu bir fırlatsana. Elin yanmasın. Attım. Botu bir tamir edelim. Diyeceğim de ışık yok. Başka? Heh. Bunu giyeceğim. Seni atacağım. Onaracağım bir seni. Güzel. seksen altıyı bir onaralım. Kurt postu. Peki. Derim yok. Yün çorabı şunu bir atacağım. Bir tanesini toplayacağım ki bereyi e, tamir edebileyim.
Need a drink.
Dur halledeceğiz onu şimdi dur. Seni onaracağım.
Karanlıktayken olamaz. Peki. Şimdi onarırım değil mi? Ama bir yakmamız lazım galiba ilk önce. Biliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biliyorum çok susadım da bir dur. Ağırlık ne alemde? otuz yedi. Şunu bir kapat. Şimdi on iki saat uyuyalım. Güzel. Suyumuzdan içelim. Her şey tamam değil mi? Mermi kontrolü. Tamam. Çıkalım. Bir dakika. E, Zula'ları aradım ya ben. Allah Allah. Görev bitmedi hala. Garip. Başka bir Zula'dan mı var? Garip. Görev tamamlanmamış. Allah Allah. Aradım ben. Aradım yani hepsini.
I think I can use this.
Evet yani hepsine baktık. Allah Allah. Bir şeye de atlamadık ki. Ne diyor ki?
Toplanabilir öğeleri keşfet. Tamam, keşfettim. E, ne var ki başka? Görevi tamamlamış olmam gerekiyor şu an. Ha, bununla bir alakası var mı? Tamam, bu bitti mi? Heh, tamam şimdi. Okey, anladım şimdi. Vay be, ızgaraya mesela şey, mektup saklamış. Şey, ızgaranın arkasına bakacaktım. Izgaranın üstünde yazı çıkınca inanılmaz hikayeler. Ona bir bakalım neymiş. Doğru mu gidiyoruz? Şöyle mi gideceğiz? Ama şöyle alttan dolaşmamız lazım onun için. Bacağım kırılacak. Bir ceset bulacağız galiba yine. Hadi bakalım. Orada bir bank var. Burada kesin donmuş bir ceset var ya. Kesin. Burası mı? Evet, burası. Mağara. Ha, tamam. Oo, bu, bu bayağı içine giriliyor. Bakalım. O iş. Bir işi yakıyor musun? Ayı karşımızda. Şaşırmam bu arada. Neyse, ilk başta bir koşmayayım da. Ayı falan çıkmasın. Sağ mı sol mu? Bir dakika, bu mağarayı aramadık mı biz ya? Ya burada değil de başka bir haritadaki mağaranın birebiri sanki. Şöyle bir gidelim mi?
Kömür var yerlerde. Bak bir de gerilim şarkısı veriyor bana ya. Ay dur. Burada zaten bir şey yokmuş. Oradan geçeceğiz. Nasıl bir cesaret ya? Şimdi mağaranın içini geç, yakınından bile geçemem gerçekten. Tek başımayken ya. Tamam cesaret vardı da o kadar değil yani. Abartmayalım.
It's so cold. I just want to lay down for a bit.
Parlayan gizli. Tam doğru. Onaylıyorum ben artık. Öyle bir şey var. Doğru.
I'll take it.
Üf, donmuşuz. Aga be. Abi işte bu ya. Abi işte bu ya. Abi o, oyunda çanta mı vardı ya? Ne kadar olduk? Abi çok güzel ya. Şunu bir at. Şu an gayet o kadar mutlu oldum ki anlatamam, ciddi söylüyorum. Abi dur. Şu olta taka, takımı kalsın. Şunu bir at. Çok iyi oldu ya. Aşırı iyi oldu. Ben şu kaşkola bakacaktım ama. At ya. Abi çok mükemmel oldu biliyor musun? Aşırı hem de. Şunları at ya. Ya bir daha oradan mı geçeceğiz ya? Karakter üşüyor. Başka bir yer yok mu? Burası nereye gidiyor? Ha, bir yere gitmiyor. Çanta bulduk ya. O kadar mükemmel ki. Donduk yine tabii. Abi oyun bak şu ana kadarki en süper gelişme olabilir. Affedersiniz. Şu ana kadarki en süper gelişme olabilir bu. Çanta ya.
The cold is making my head feel thick.
Bakalım. Aynen öyle, burayı da hallettik. Şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Arkadaşlar bu arada bölümün burada sonuna geleceğim. Kısa tutacağım demiştim. Ee, videolarla alakalı bir sıkıntı var, onu düzeltmem gerekiyor. Ee, halihazırda şu an aslında sıkıntı devam ediyor. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.